Merhaba, ben Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Ceyda. Bu videoda sizlere İşe Alım Portalı admin işlemlerinden bahsedeceğim. İşe Alım Portalı için ayrı bir kurulum yapılmamaktadır. Ürün kurulumu yapıldığında eğer lisans içeriğinde İşe Alım Portalı var ise ekranda göründüğü gibi makine adı, port bilgisi, /logo/recruit adresinden İşe Alım Portalı'na erişim sağlanmaktadır. Admin kullanıcı için default olarak e-posta bilgisi admin@logo.com.tr, şifre logo olarak belirlenmiştir. Bu bilgiler ile giriş yapıldığı zaman sol menüde yer alan ayarlar kısmı aktif hale gelecektir. Bu alan aday kullanıcılarda görünmemektedir. Ayarlar altını kontrol ettiğimizde firma bilgileriyle sekme başlığı, uygulama adı ve bunların İngilizce karşılıkları belirlenebilir. Aktif firma belirlenebilir. E-mail gönderim adresi yazılabilir. Firma logosu ve site simgesi eklenebilir. Portal bileşenleriyle ana sayfada görünmesini istediğimiz kısa yazı, resimli yönlendirme, video gibi bileşenler eklenebilir. Var olan tanımlamalar üzerinde düzenleme ve silme işlemleri yapılabilir. Örnek olarak ekle butonuna tıkladığımızda panel tipi kısmında ekleyeceğimiz bileşen türünü seçmemiz gerekiyor. Video gösterimi, resim gösterimi, kısa yazı, uzun yazı gösterimi ve resimli yönlendirme panel tipleri bulunmaktadır. Ana sayfada göster gösterme seçeneği bulunmaktadır. Gösterim dili Türkçe ya da İngilizce ya da tüm diller seçimi mevcuttur. Eğer Türkçe seçilirse sadece gösterim dili Türkçe olduğu zaman bu eklemiş olduğumuz bileşen görünecektir. Bileşen için başlık bilgisi eklenebilir. Boyut için de tam ekran ya da hayır seçimi yapılarak genişlik bilgisi girilmelidir. Gösterim sırası belirlenebilir. Aynı zamanda eklemiş olduğumuz bileşen tipine göre alttaki kısım yine değişecektir. Örnek olarak bu video gösterimi ise YouTube video ID'si ya da resim gösterimi ise eklenecek olan resimle ilgili alan gelecektir. Kullanıcı ayarları ile hesap ayarları ve üyelik işlemleri ile ilgili düzenlemeler parametrik olarak tanımlanabilir. Bülten gönderimi, ilanların üyelik yapılmadan görüntülenmesi, girişte mail, SMS onayı parametrik olarak sağlanabilir. Kayıt esnasında TC kimlik numarasının istenmesi, numara girişinin zorunlu tutulması ve girilen bilgilerin uygunluğu yine parametrik olarak sağlanabilir. Şifre oluşturma politikası belirlenebilir. Şifre için minimum uzunluk ya da şifrenin harf, sayı, özel karakter içerip içermeyeceği parametrik olarak belirlenebilir. Kullanıcı hesabında tercihler alanında gösterilsin parametresinin altında yer alan Parametrelerden işaretlenmiş olanlar hesabım sayfasında tercihler alanına yansıyacaktır. Aday kullanıcı örnek olarak yeni ilan açıldığında haberdar olmak istiyorum parametresinin işaretlemesi durumunda mail adresine yeni ilan açıldığı zaman bilgilendirme maili yansıyacaktır. Kullanıcı sözleşmesi gösterilsin, aydınlatma metni gösterilsin parametreleri ile üyelik esnasında ve giriş esnasında kullanıcı sözleşmesi ve aydınlatma metninin gösterilmesi sağlanabilir. Hesap kapatılsın parametresi ile hesabın aktif kalma süresi gün olarak belirlenebilir. Görüntü ayarları ile birincil renk, ikincil renk, uyarı rengi ve başarı rengi belirlenebilir. Özelleştirilebilir alanlar ile özgeçmişte yer alan ayarlar için görünür olup olmaması ya da zorunlu olup olmaması tanımlanabilir. Örneğin doğum tarihi alanını zorunlu yapabiliriz ya da ehliyet sınıfı alanını görünür olmasını istemiyorsak tiki kaldırabiliriz. Ön değerlere dön butonu ile standartta tanımlı olan haline dönecektir. Kullanıcılar alanında işe alım portalına üye olan kullanıcılar listelenmektedir. Kullanıcıların yetkileri yetki seviyesi alanı ile düzenlenebilir. E-posta doğrulandı alanında adaya gönderilen aktivasyon mailinin onaylanıp onaylanmadığı bilgisi görünmektedir. Durum kısmında kullanıcının aktif ya da pasif olduğu bilgisi izlenmektedir. İstenirse durum bilgisi değiştirilebilir. Özgeçmiş parametrelerinde özgeçmiş adımları ile özgeçmişte yer alan başlıkların yeri taşı okları ile ayarlanabilir. Örneğin yabancı dil bilgilerinin detay bilgilerden önce görünmesi isteniyorsa yukarı taşı butonu ile yerleri değiştirilebilir. İstenilen eğitim durumu alanında yapılan seçimler özgeçmişte okul tipi alanına yansıyacaktır. Örnek olarak sadece lise, üniversite, yüksek lisans ve meslek yüksekokulu seçimleri işaretlenirse okul tipi alanında sadece bu dört alan görüntülenecektir. Mesleki yetenek seviyeleri kısmında tanımlı olan seviyeler silinerek artı butonu ile yeni seviye tanımlamaları yapılabilir. Özel durumlar alanında seyahat edebilir, vardiyalı çalışabilir, esnek saatlerde çalışabilir seçimleri mevcuttur. Firmanın çalışma yapısına göre uygun seçimler işaretlenerek bu seçimlerin özgeçmişe yansıması sağlanabilir. Aynı şekilde genel bilgiler alanında kültürel faaliyetler, sosyal faaliyetler, sağlık bilgileri ve sportif faaliyetler seçimleri mevcuttur. Özgeçmiş saklama bilgileri alanında özgeçmiş saklama süresi belirlenebilir. Referans bilgisi kaydedilirken izin uyarısı yapılsın parametresinin işaretlenmesi durumunda alttaki kısımda izin uyarısı içeriği alanı görüntülenecektir. Standart olan tanımlama silinerek izin uyarısı içeriği değiştirilebilir.
Özgeçmiş isimlendirmeleri ile önder olarak gelmiş olan özgeçmiş başlıklarının isimlendirmeleri değiştirilebilir. Örnek olarak temel bilgilerin karşısında yer alan tercih edilen özgeçmiş başlığı kısmına istenilen başlık yazılarak düzenlenebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.